كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Zaten memleketin başında bu kadar bela var, bu kadar sıkıntı var, bu kadar günah iş var, bu kadar açıktan aleni günahlar işleniyorken, biz bir tanesini susturmaya çalışırken öbür taraftan fitne, fücur çıkıyorken televizyon belası almış başını gidiyor. İnternet zaten Allah selamet versin. Her türlü pisliğin, melanetin olduğu bir yer internet. Bir de şimdi <coughs> bir de şimdi başımıza Netflix'te bela çıkmış. Her tarafta, nerede sağda solda bak, her tarafta Netflix. Netflix mi Netflix mi her neyse işte Netflix. <laughs> Başımızın yeni belası. Ne var abi? Kimden duysam e işte sokağa çıkıyoruz, ne yapıyor? Netflix'ten film izliyor. Ne yapıyor? Netflix'te bir şey çıkmış. Yok Netflix aşağı, Netflix yukarı. Ne var bu Netflix'te kardeşim? Allah'ın razı olmadığı ne kadar pis iş, ne kadar pis dizi varsa, ne kadar bir halt varsa o var. He, şimdi niye bu konuya girdik? Bu Netflix denen zıkkımda Aşk yüz bir diye bir dizi çıkacak. Ramazan'ın birinci günü. Filmin içeriğinde ne var kardeşim? Ben e, çok bununla alakalı sıkıntı gördüm. Yani paylaşım gördüm. Dedim acaba ne var bunda? Dedim bir fragmanını izleyeyim yani bunu. Açtım fragmanı izledim abicim. Sözde beş tane, beş altı tane öğrenci var. Her neyse detayına girmeye gerek yok. Yani öğrencilikle zaten alakası yok. Bir bakıyorsun aşklar, meşkler, öpüşmeler, sevişmeler havalarda uçuyor. Birbirine öğretmenler birbirlerine aşık etmeye çalışıyor baba. Öğrenciler öğretmen, iki öğretmeni birbirine aşık etmeye çalışıyor. Hiç dertleri yok. Kavgalar, hakaretler, küfürler, neler neler. Bunu izleyen bir öğrenci, bunu izleyen birisi ahlakı düzgün kalır mı kardeşim? Millet zaten ulu ortaya cenabet abdestsiz geziyor. Böyle cünüpler, böyle cenabetler yüzünden millet iyice bozulacak. He? Zaten bizim gençlerimiz bozulmaya yer arıyor. Bir şey günah işi olsa da dalsak diyorlar. Ha bir de bunlar Ramazan'da başlatıyor. Ramazan'ın birinci günü bak. Arkadaş diyoruz ya bak, bizim ellerimizle işlediğimiz günahlar sebebiyle bakın cumalar gitti, camiler gitti, cemaat gitti, teravih gitti. Geriye ne kaldı kardeşim? Geriye bir şey kalmadı ki. Geriye bir ya iman kaldı geriye. Hakikaten geriye bir imanımız kaldı, çıkmadık yani. Geriye şu anda bizden kalan, Müslümanlığımız adına kalan bir imanımız kaldı. Bu adamlar ne yapıyor? Bu adamlar milletin olan imanını çalmaya da çalışıyor kardeşim. Ya filmin zaten adında hayır yok. Aşk yüz bir ne ya? Şey yapacağım, harca harca bitmez. Aşk yüz bir bu ne kardeşim? Market reklamı gibi ya. Bakın birkaç tane not alın. Filmde Olan şeyler ve olmayan şeyler. Bak, bilim yok, kültür yok, eğitim yok, kitap yok. Fragman izleyin görün. Ne var? Şiddet var, hakaret var, kavga var, isyan var, saygısızlık var, cinsellik var. Bak bunların hepsi tamamı da bir okulda bir sınıfta var ha. Bu saydıklarımızın hepsi. Hakikaten bak. Ya arkadaş hani açın fragmanı izleyin diyeceğim. Da izlemeyin, boş verin. Bir kısmında zaten başrolde oynayan çocuğun adı da Osman. Öbür kızın adı da Zeynep koy gelmiş. Zeynep galiba. Osman kim abi? Zeynep kim abi ya? Ya arkadaş bir halt diyorsanız, bir zıkkım yiyorsanız kardeşim bari bizim isimlerimizi kullanmayın. Gavurluğunuza bizim isimlerimizi alet etmeyin kardeşim. Siz kimsiniz ya? Bir pislik ortaya çıkartıyorsunuz. İnsanları yoldan çıkarmak için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Netflix denen zıkkımda ne kadar pis iş, ne kadar lanetli iş, ne kadar gavur işi, ne kadar insanları azdıracak, insanları sapıttıracak pislik varsa doldurmuşlar. Bir de Ramazan'ın başına neydi belirsiz bir dizi koyuyorlar. İnsanların ahlakını bitirecekler. Dedik ya, cami kalmadı, cemaat kalmadı, cuma kalmadı, teravih kalmadı. Şimdi diyorlar ki Ramazan'da oruç da tutmayabiliriz. Tutma lan, tutma. Sen tutma, biz tutuyoruz kardeşim. Biz tutuyoruz elhamdülillah. Tutacağız. Çünkü oruç tut, sıhhat bul. Oruç sağlıktır. Bakın geçen bir yerde e, gördüm. Bir televizyon programında olması lazım. Fatih Altaylı'nın programında galiba. Soruyorlar hani Ramazan'da oruç tutulur mu diye bilim adamlarına. Bilim adamları tutacaksın kardeşim diyor. Bilim adamı diyor bunu. Ramazan'da asıl tutacaksın ki koronayı yensin yani. Çünkü vücut o kadar acayip şeyler salgılıyormuş ki oruçluyken ne kadar pis, melanet, musibet şey varsa hepsini vücuttan atıyormuş. Tekrar diyorum Allah için bu Aşk yüz bir denen zıkkımdan uzak durun. Netflix'ten uzak durun. Allah rızası için şuna verdiğiniz para küllün ve küllün haramdır. Bakın o kadar açık konuşuyorum. O işe verdiğiniz para haramdır, israftır. Ona verene kadar kardeşim al bir Kur'an seti dağıt ya. Bir cüz al dağıt kardeşim ona para verene kadar. Ne yapalım, evde canımız sıkıyor. Kaza namazı kıl, Kur'an oku, namaz kıl, zikir yap, sohbet izle. Nereye kadar? Film nereye kadar? Ulan o filmi izlerken Azrail Aleyhisselam gırtlağını sıkan ne yapacaksın ya? He? Cenabet gideceksin öbür tarafa belki de. Allah rızası için uyarıyoruz. Bizim işimiz Allah için uyarmak. Nokta. Burayı da kapatıyoruz.